Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Ayırmadığı kullardan olmaya cümlemizi nasip ve müyesser eylesin.
Amin inşallah.
Rabbim Resulullah'ın yolunda gidenlerden olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.
Amin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim idi, neydi, nasıl bir insandı, nasıl bir ahlaka sahipti? Neden peygamber o zaman o kadar müşriğin içerisindeyken o kadar çevresinde insanı topladı da bugün Müslümanlar kendi çevresinde evladını toplamadan aciz duruma geldiler? Rabbim inşallah o peygamberin terbiyesini, peygamberin ahlakını, peygamberin nizamını alanlardan olmaya cümlemizi nasip eylesin. Diyor ki Ebu Necih İbraz İbni Sariye radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize çok tesirli bir öğüt verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine tesirli bir öğüt vermiş. Bu öğütten dolayı da diyor kalplerimiz ürperdi bizim. Heyecanlandık, kalplerimiz ürperdi. Gözlerimiz yaşardı diyor. Bu öğütten dolayı da gözlerimiz yaşardı. Bizler ey Allah'ın Resulü dedik. Ey Allah'ın Resulü. Bu öğüt sanki ayrılmak üzere olan birinin öğüdüne benziyor. Yoksa sen bizden ayrılacak mısın? Böyle bir niyetin mi var diye. Bari bize bir tavsiyede bulun da bunun üzerine ayrıl dedik diyor. Madem ki ölüm yaklaştı, ayrılık yaklaştı, bizlere bir tavsiyede bulun dediği zaman diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki size Allah'a çok saygı duymanızı, Allah'a saygı duymanızı, başınıza da bir Habeşli köle bile emir olsa sizin başınızdaki amire itaat etmenizi ne yaparım? Tavsiye ederim. Bir devletin büyük bütünlüğü, bir evin bütünlüğü nedir? Bir evde babaya bir şey olsa evde olur, darmadağın olur. Allah muhafaza eylesin. Bir iş yerinde, fabrikada patrona bir şey olsa fabrika darmadağın olur. Demek ki diyor bir devlette de devlet büyüğüne ne yap? İtaat et demiş. Rabbim devletimize zeval nasip eylemesin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerine baktığımız zaman acaba ondaki özellikler bizde var mı yok mu? Diyor ki bir, peygamber çok güler yüzlü bir insandı. Peygamber çok güler yüzlü bir insandı. Yüzünden devamlı gülücükler tesir ederdi. Ama bugün bizler baktığımız zaman kendi çevremizdeki insanların, hocamızın, hacımızın, abimizin, dedemizin, nenemizin veya bir amirimizin yanına girmeye korkar olduk. Neden? Çünkü bizim diyor o şeyimizde hocamız şeyde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhameti ve güler yüzü neydi? O yoktu. Bakın niye Peygamber müşriklerin ortamında o kadar insanı çevresine topladı da bugün biz Müslümanların ortasında dört tane cemaati bir camiye topla, toplayamadık. Peygamberimizin izini nerede kaybetmişiz? Bir, onlardaki güler yüz, bizdeki sert simaç. Rabbim gülenlerden olmayı nasip eylesin. Peygamber diyor çok nazik bir insandı. Çok nazikti. Efendiydi. Öyle nazikti ki ona selam vereni vücuduyla döner de kucaklardı. Yani bizim gibi selam veren aleykümselam deyip geçmezdi. Vücuduyla döner, insanı vücuduyla kabul ederdi diyor. Bugün bizlere selam verildiği zaman en iyi selam alan aleykümselam. Ya ister selam ver, ister verme gibi bir davaya düştük. Burada kaybettik. İnceydi, hassas ruhluydu Peygamberimiz. Kimseyi kırmazdı, incitmezdi. O kadar incitmezdi ki kendisinin üzerine leşler atan, ayaklarının parçalanmasına sebep olan Ebu Leheb'in bile kapısına gitmiştir gel İslam'a gir diye. Bugün bize şu camide bir tane cemaat ya hoca şöyle de durma böyle dur dese adama ömür billah selam vermeyiz. Kaybettiğimiz noktalardan birisi de budur. Rabbim düzelmeyi nasip eylesin. O peygamberin izinde gidenlerden olmayı nasip eylesin. Diyor ki peygamber katı kalpli değildi. Katı kalpli nedir? Bir insanda bir şeyi kabullendi mi döndüremezsin. Atıyorum bir adam ya şu doğrudur dediği zaman ona bütün ordu gelse ya bu yanlıştır dese adam inat etmiş. Bir de gurur duyar. Der ki benimkisi inattır arkadaş ha, inadımdan dönmem. Peygamber böyle değildi. Peygamber savaşta bile hendekte hendekleri Selman-ı Faris'in tavsiyesiyle kazmıştır. Yani ben ordunun başıyım, ben peygamberim, benim uğruma kainatı Allah yarattı. Ben ne dersem biter dememiştir. Rabbim onun gibi ince ruhlu olmayı cümlemize nasip eylesin. Ağzından sert ve kırıcı hiçbir söz çıkmamıştır. Bugün bizler canımızın sıkıldığı bir insana ağzımızdan gelenin en sonuna kadar hakaret, küfür, isyan eder duruma geldik. Rabbim peygamberin ağzındaki o terbiyeyi bizim ağzımıza da bir nebze nasip eylesin inşallah. Diyor ki peygamberimiz kimsenin ayıbını yüzüne vurmazdı. Biz bugün lakap takar duruma geldik. Her köyde adamın bir lakabı vardır. Evine gittiğimiz zaman adamın evinden dua almadık. Adamın evinin köşelerini inceledik. Örümcek var mı yok mu? Halısını inceledik. Kaliteli mi kalitesiz mi? Sofrasında et mi var acaba ne var diye. Oysa peygamber nazikti. Kimsenin ayıbıyla uğraşmazdı. Ayıpları örtenin ayıbını Allah örter derdi. İnsanların ayıbını örterdi. Kimsenin sözünü kesmezdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bugün bizim yanımızda birisi konuştuğu zaman adamı konuşturmaz duruma geldik. Sen sus ben konuşayım, sen bilmiyorsun ben biliyorum gibisine geldik. O yüzden Müslümanlar peygamberinin izinden çıkar duruma geldiler. Rabbim muhafaza eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünün gereğinden fazlasını konuşmazdı. Netti. Onun sözü vahiydi. Rabbim net ve keskin konuşanlardan olmayı nasip eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üstüne lazım olmayan işle uğraşmazdı. Hani bugün deriz ya ayette de diyor ya üstüne lazım olmayan işle uğraşıp da başına bela alma diye. Üstüne lazım olmayan işle uğraşmazdı. Bugün biz üstümüze lazım olmayan bir kadınla koca dövüşür, hiç üstüne lazım olmayan başka insan onun dedikodusunu yapar. Oysa Allahu Teala veylül likulli hümezetin lümeze orada bu dedikodu yapanlara vereceği cezayı açıklamıştır. Rabbim muhafaza eylesin.
Peygamberimiz kimsenin gizli hallerini araştırmazdı. Ya bu adam borca düşmüş, bir bakın ki ne yapmış, nerede yemiş. Bu adamın yuvası dağılmış, acaba niye dağılmış? Düzeltmek değil amacımız. İyice işin içinden kendimize dedikodu malzemesi çıkarmış. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin gizli haliyle uğraşmamış. Ona şu cemaatin içerisinde münafık var dedikleri zaman Allah Resulü kalplerinizi yardı, kalplerini yardınız mı bildiniz dedi. Kimseye Müslüman, kafir, münafık demedi. Camiye gelmişse, La ilahe illallah demişse, Allahu Ekber demişse, Allah demişse ona Müslüman dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama biz bugün kendi kendimize insanlara cennetin, cehennemin adresini gösterir olduk. O adam cehennemliktir, o adamda cennet sıfatı yok dedik. Peygamber bunu demedi. Şu mescitten girmişse, Allah dediğini bir kişi duymuşsa o artık Müslümandır dedi. Rabbim öyle sağlam olanlardan olmayı nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem intikamcı değildi. Öç almazdı. Öç almazdı. Affederdi. Onu yıktıkları, yıkmaya çalıştıkları zaman, dişini şehit ettikleri zaman Vahşi'den, sonradan Müslüman olan Vahşi'den dişi için küsmedi. Benim amcam Hamza'nın ciğerini söktün diye küstü. Dişi için küsmedi. Nefsi için kimseye darılmadı. Ama bugün bize ufak bir şeyde, küçük bir şeyde ya şöyle oturma da şurada otur dediği zaman mescidin birisinde Allah muhafaza eylesin, caminin birisinde. Mescid secde edilen yer, cami toplanan yerdir. İkisi de aynı şeydir. Rabbim yeter ki daimi hizmetkar olmayı nasip eylesin. Müslüman kardeşim, Müslüman kardeşime pandemi var, az uzak otur demiş diye birbirinin ağzına vurmuş, kanatmışlar. Böyle bir İslam yoktur. İbadet yerinde birbirinin hakkına girme olayı yoktur. Bakın biz camilerimizden kaybettik. Şöyle bir örnek anlatayım. Bir gün bir görev yaptığım yerde metroda bir teyzemiz bindi. Vardı yetmiş seksen yaşlarında, biraz da hasta, düşkün. Kimse yer vermedi. Oturanlar hep gençler. Sarmaş dolaş oturmuşlar. Teyzemizin yanında kızı. Anneme yer vereniniz yok mu dedi. Yer veren anneme. Oradan tartışma çıktı. Veririz vermeyiz, veririz vermeyiz derken iki tane genç kavgaya tutuştular. Kadın aynen şu lafı dedi. Eğer dövüşmeyin evlatlarım dedi. Sizi dedi biz Avrupa'yı olarak değil de Muhammedi olarak yetiştirseydik şu trene biner binmez hepiniz ayaktaydınız dedi.
Oysa dedi biz peygamberi bir eğitimi unuttuk. Avrupa'yı bir düzende büyüttüğümüz için bugün sizler dedi beni aşağı atsanız yine azdır dedi. Rabbim evlatlarımıza peygamberin terbiyesini vermeyi nasip eylesin. Bütün insanlar onun için eşitti. O fakirdi, bu zengindi. O ağaydı, bu paşaydı yoktu. Hepsi onun için neydi? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tı. O şu ayete tabiydi. Takva olan Allah katında en yüksek olandır. Takvayı da bilen Allah'tır. Kimsenin kıldığı namazla, tuttuğu oruçla takvalığına işaret edilmez. Kalbi bilen Rabbimdir. Rabbim kalbimize takvayı nasip eylesin. Belki bir insan gece gündüz namaz kılar, oruç tutar ama kalbinde hainlik vardır, alır götürür. Bir insan vardır, sıradan bir ibadet yapar ama kalbi devamlı ümmete ağlar, duacıdır. Rabbim o kalbin yüz hürmetine onu affeyler inşallah. Rabbim böyle kalplerden olmayı cümlemize nasip eylesin. Diyor ki, zengin fakir ayırt etmezdi. Her bakımdan kendisine güvenilirdi. Onunla savaşan müşrikler paralarını, namuslarını önce ona teslim ederdiler. Zaten onlar Resulullah'ı şehit ederlerse alırdılar malzemesini. Yok, eğer onun, o şey Resulullah onları öldürürse emin olduğu yerdeydi. En güvenilir insandaydı namusları, paraları. Bugün İslam devletiyiz. La ilahe illallah dedik, Muhammedun Resulullah dedik. Müslümanız dedik. Yarın öbür gün Ramazan Allah kabul eylesin, oruca başlayacağız. Hiç kardeşine borç verirken gününü ne zaman vereceğini sormadan veren var mı karındaşına borç verirken? Dükkanından bir malzeme isteyen Müslüman kardeşine, kardeşim götür sen getirirsin diyecek kadar güvenen var mı? En basitini söyleyeyim. Her şey bir kenarı. Camilerimiz Allah cemaatimizi eksik eylemesin. Gençler sülerlerden olmayı nasip eylesin. Her cuma para toplanır camilerimizde. Ya bu şu mahallemizin camisidir, şu ülkemizin Diyanet İşleri Başkanı'dır deyip para atarken hiç Ya Rabbi biz verdik, nereye verdiğini biz biliriz, o sağlam yere git diyecek kadar güvenen var mı içimizde? Biz daha dinimize, diyanetimize, din adamımıza, kardeş kardeşe, baba oğula güveni kaybettik. Bakın Müslümanların sorunu teknik teknoloji değildir. Güvendir, güven. Birbirimize güvenmiyoruz.
Bugün biz gurbete üç beş aylığına ya da bir haftalığına Ankara'dan memlekete en yakın kırk, kırk, Kırıkkale, en yakın. Kırıkkale'ye gidecek bir arkadaşım kapısına üç tane kilit kilitlemeden ya benim komşularım var, benim kapım açık olsa da zarar gelmez deyip de kapısını çekmeden gidecek olan var mı? Evinde eşini sağlığa tek bırakıp da gidecek olan var mı? Bakın Müslüman Müslümana güvenemez. Bizim peygamberin izinden çıktığımızın işaretleridir bu. Rabbim düzelmeyi nasip eyler inşallah. Verdiği sözü ya zamanında yerine getirirdi. Bugün bir birbirimize sözler veriyoruz. Allah-u Teala diyor ya, birbirinize söz vermeyin yapamadığınız şeyleri. Bugün en basiti mahallenin imamından veya büyüğünden veya aliminden veya ihtiyarından. Hani bunlar genelde halkın içinde sayılan kesimlerden veya eğitimcisi öğretmeninden bir söz alsan, <clears throat> ya şunu yapacağım dediği zaman, bu bizim hocam buraya söz verdi yapar diyecek kadar birbirimizden emin değiliz. Söz verdi ama gelir mi gelmez mi? Bir şey öğrettiler. Ayet mi ki bozulmasın dediler. Bu söz. Söz verdiğin an verdiğin söz ayettir diyor. Verdiğin sözü yerine getir diyor. Artık ayet oldu. Rabbim söz verip sözünde duranlardan olmayı nasip eylesin. Diyor ki doğruluktan asla ayrılmazdı. Dürüsttü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şaka ile dahi yalan söylediğini kimse görmemiştir. Bugün bize dediler ki pembe yalanlar beyaz yalanlar. Mor yalanlar, mor yalanlar kırmızı yalanlar. Siyah yalanlar. Kademe kademe yalanları anlattılar. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim ümmetim her şeyi yapar. Sordular ki zina da yapar mı? Yapar dedi. Ama yalan söylemez dedi. Yalan söylemez. Benim ümmetimin şu dilinde yalan olmaz. Bugün birbirimize anlatırken, evde konuşurken ne diyoruz? Ya hanım, çocuğumuz da dinliyor orada. Röntgendir çocuk, röntgen. Hanım diyor bir yalan söyledim, bir dalavere ettim, adamın elinde ne varsa aldım. Tamam o iş. O da diyor, efendim Elif senin gibisi mi var? Hani Şener Şen'in filmi var ya, diyor şu anahtarı Yakup'un evine de uydurayım da, Yakup anahtarı evimde uydurayım da gerisini ben düşünürüm diye. Bize bu tür üçkağıtçıların filmini izlettiler. Belki o adamlar çektikleri de halkın bütün aynasıydı. Halkı çektiler onlar da. İslam'dan koparılmış bir halkı çektiler. Peygamberden koparılmış bir halkı çektiler. Hazreti Meşute anamızı duyan var mı? Hazreti Meşute anamız kimdi? Firavun'un neydi? Bakıcısıydı. Firavun'un sağ kızının saçını tararken, tarak yere düşerken Ne yapıyor? Eğiliyor tabağı almaya, alırken Allah diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Firavun'un kızı diyor ki, ya Meşute, benim babamdan daha büyük bir Allah var mı ki sen Allah dedin diyor. Var diyor, evet. Allah ilahe illallah. Musa Veliyullah diyor. Hazreti Musa'yı o zaman Firavun kulağına gidiyor bu. Diyor ki kısaca anlatacağım, uzun bir hikaye. Sesliyor Meşute'yi. Ey diyor Meşute, benden başka Allah varmış. Var diyor. La ilahe illallah diyor. Ondan vazgeçmezsen diyor seni paramparça ederim diyor. Elleriyle duvara mıhlıyor Hazreti Meşute'yi. Kocası da o zaman Firavun'un Maliye Bakanı. Aziz Allah. Diyor ki seni diyor duvara mıhlarım diyor. Eğer vazgeçmezsen. Ellerini mıhlıyor. Ama yine la ilahe illallah davası, teslimiyet. Kocasını karşısında kesiyor. Yine diyor la ilahe illallah. Büyük oğlunu, büyük çocuğunu karşısında kesiyorlar testereyle. Yine imanından vazgeçmiyor. La ilahe illallah diyor. Son gelen kundakta emzikte çocuğu var. Diyor ki eğer Allah'tan vazgeçmezsen şu emzikteki çocuğun karşısında bunu seni, çocuğunu senin karşında testereyle dilim dilim didireriz. Ana ciğeri dayanamıyor. Bir anda inkar durumuna geliyor. Çocuk dile geliyor, o küçük çocuk. Anacığım diyor, babamı kaybettin, ablamı kaybettin, beni de kaybet ama imanını kaybetme, inkar etme diyor Allah'ı. Bakın Allah'a iman teslim böyle bir şey. Yolunu bulduğumuz zaman İslamiyet'i kendi yollarımızı uydurmak değil, evladımızı kaybederken La ilahe illallah kelime-i şehadeti ucucuyla Muhammedun Resulullah'ı Rabbim dilimizden eksik eylemesin. Diyor ki insanların en cömerti ve kerem sahibiydi Allah Resulü. İnsanlara en cömert insandı. Bugün düşünüyorum. Öyle bir güne geldik ki din adamları insanların gözünde en cömert olmasına rağmen şu kelimeleri duymak beni gerçekten üzüyor. Hocalar yiyicidir, boğazına ye yazar diyor.
Bunu aynen böyle öğrettiler halkımıza. Böyle insanlara imam hatipliği tanıtan hoca varsa Allah onu da ıslah eylesin. Oturduğu yerde, oturduğu masada kalkıp da çay, yemek parasını vermeyen hoca varsa Allah onu da ıslah eylesin. Bakın, Müslümanlar yiyici değildir. Müslümanlar ikram sahibidir. Bir diğeri eline geçeni muhtaçlara dağıtırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh savaştan geldiği zaman, şunu da anlatayım, ezan okundu inşallah. Savaştan dönüyorlar. Herkese yarım elbiselik bir parça düşmüş. Hazreti Ömer radıyallahu anh hutbede üzerinde bir elbise var. Diyor ki, ey cemaat, beni dinleyin, bana itaat edin diyor. Oradan o zamanın Müslümanlardan, sahabelerden kalma bir Müslüman diyor ki, ya Ömer, soruma cevap vermediğin sürece seni dinlemem, sana itaat etmem diyor. Seni dinlemem, sana itaat etmem. Söyle diyor. Biz savaştan döndüğümüz zaman ganimet herkese yarım elbiseydi diyor. Senin sırtında gördüm ki bir elbise var. Devlet başkanı bu adam. Eğer diyor sen o üzerindeki bir elbisenin hesabını vermezsen sana itaat etmem diyor. Hazreti Ömer oğlu Abdullah diyor ki, Abdullah, doğru anlatmazsan vallahi seni şu Mescid-i Nebevi'de kellenden ayırırım diyor. O da diyor ki doğru, herkese yarım elbiselik düştü. Ama diyor babam koskoca devlet başkanıydı, üzerinde bir elbisesi yoktu. Ben bana düşen parçayı verdim babama, üzerinde bir elbise olsun diye. O elbise onun parçasıdır. O zaman sahabe diyor ki Ömer, sana itaat ettim, sana tabi oldum diyor. Bugün bizler eğer güvenemiyorsak, yapamıyorsak, gel en basiti camimize, okulumuza, yönetimimize, valimize soramıyorsak Hazreti Ömer'in adaleti bitmiştir artık. Rabbim adalete dönmeyi nasip eylesin. Son derece alçak gönüllüydü diyor o. Kucaklardı insanları. Makam sahibiydi, İslam devletinin başkanıydı. Ordu sahibiydi, İslam ordusunun komutanıydı. O zamanın İslam'ın bugünkü işte Diyanet İşleri Başkanı mı dersen en üstüydü. Yani her şeyin en üstüydü. Her şeyi bir kenara bırak. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ayetinin muhatabıydı. Ben seni alemlere rahmetti mübarek. Ama kimseye tepeden bakmamıştı. Herkese gönül açmış, kucak açmış, bağrına basmıştı o mübarek insan. Merhametliydi.
Merhamet etmeyen Allah merhamet etmez diyenlerdendi. Arkadaşlarının arasında otururken hiçbir zaman ayaklarını uzatmazdı. Bacak bacak üstüne atmazdı. Bugün bizlere beden dili öğrettiler. Dediler ki karşısında, yanındakinin karşısında otururken bacak bacak üstüne atmazsan ezilmiş sayılırsın. Oysa İslam birisinin karşısında bacak bacak üstüne atanı terbiyesiz saymıştı. Kendi işlerini kendisi görürdü. Bugün biz bir şey yaptığımız zaman seksen yaşındaki adama emir verir duruma geldik. Rabbim İslam'a dönmeyi nasip eylesin. Peygamberin yolunda gitmeyi nasip eylesin. Kur'an'ın yolunda gitmeyi nasip eylesin. Şu ihlası, samimiyeti kalbimize nasip eylesin. Şu batının oyunundan, oyuncağından olmaktan kurtulmak, kurtulmayı Rabbim nasip eylesin. Yavrularımıza İslami terbiyeyi nasip eylesin. Yavrularımıza Kur'an'ı nasip eylesin. İmanı, ilmi nasip eylesin. Bizlere de güzel evlatlar yetiştirmeyi nasip eylesin. İnşallah cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Kırmızıya bastım. Gitti mi o?